Şu sana bakmak.
Neyi soruyorsun kime?
Kime yazdın bunu abi? Bir onu de bize.
<laughs> Ya o aslında işlerin çok da yani duygusal anlamda sonra çok canım ciğerim olmuş ama çok da yolunda gitmediği bir şeyde gergindi de hatırlıyorum. Çünkü hikayesi bunun biraz komiktir yani. O tartışmanın ortalık yerinde ya bana şiir yazar mısın? Bir sipariştir aslında bu. Umarım şiirin havasını <laughs> bozmuyorumdur yani.
Yok yok yok.
Çok da sinirli bir anım. Nasıl dedim yani? Ya işte, işte ne bileyim dedi, içinde benzetmeler olan. Hatta o gökyüzü falan demişti. Ben de ilk şeyinde onu da yazmıştım. Bir şiir istersin içinde benzetmeler olan gökyüzü falan. Şimdi bu falanı bilmedi yani, özellikle dediğim anlaşılmaz diye. Sonra böyle bir o şeye yazdım. Hmm, peçetelere yani. Ee, yazdım, uydum.
Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir.
Evet. Kağıt sorunu oradan anlaşılıyor zaten. <laughs> Çünkü bir oteldi orası. Bir otel kahvaltı şeysinin arkasına yazmıştım falan. Belki biraz daha uzun olabilir de kağıt bitti.